Lan bu Nazım'ın işleri arkadaş. Ha ne ama? Yine bir davul mu yapmış? Ne yapmış lan o? Telefon mu çalıyor lan? Ulan telefon mu ötüyor? Ne yapıyor lan? Çocuklar! Bakın lan şuna lan! Lan ben bari bakayım arkadaş yani ama. Çalıp duruyor. Alo. Kimsin çocuğum sen? Alo. Alo. Ha. Kimsin oğlum? Ha tamam. Ankara'dan mı arıyorsun? Ne için yani? Kim aradın sen? Ha. Ne karışması lan? Ben kimseye karışmadım oğlum. Ben Panter dayım. Ha. Ha, tamam. Kimden aldın lan sen bu numarayı? Yani? Ha tamam. Nazım mi verdi? Ne için? Lan oğlum ben bir şeye karışmadım lan. He he. Bir şeye karışmadım oğlum ben. Karışayım mı? Ha yarışma mı? Lan ha tamam. Ha yavrum sen kimin nesisin sen bakayım? Ha? Tamam. Yarışmaya mı alacaksın beni? Hani şu televizyonlarda oluyor. Soru soruyorlar, para veriyorlar, bir şey oluyor. Ha. Ne soracaksın yani bana sen? Ya oğlum ben bak ben Ankara'ya gelemem. 65'e takılıyor. Anladın mı? Lan oğlum bir büyüğün yanına geldiniz lan. Şşş. Anlıyor musun şimdi? Baban nasıl lan tanımayamam ben. Çocuğa selam söyle ha. Tamam oğlum bak şimdi büyüğün yanına gelmek daha iyi olmaz mı oğlum? Bu Nazım'ın işleri arkadaş. Beni yarışmaya mı şey yapmış, yazmış, yazdırmış oraya. Lan oğlum bir pancar dairesine yazdırıyorlar, bir şuraya yazdırıyorlar. Lan oğlum böyle havle. Neyse yani. He tamam. Yarışmaya karışacak. Ha. Bana soru soracak. Öyle mi? Tamam. Kadın yenge de getireyim. Yalnız gelemiyor yani biz. Ha buraya mı geleceksiniz? Tamam olur.
Lan oğlum size biz Vezirköprü'de bir çay yaparım. Anam semaverde. Tamam. Gelin yani. Babangil nerede gelebilir? Tanımıyor ama. Bu şimdi devlet kanalı mı? Ha, hepsi devlet kanalı. Ha şimdi televizyona çıkartacağız ben öyle mi şeysin? Ha, iyi iyi. Yalnız soruları pek bilemem ama yani bilebildiğim kadar şey yaparım. Hani siz de oradan soru bilirim, 3-5 kuruş şey yaparsınız, yağma alır o, anlıyor musun? Biliyorsun yağ piyasası iyiydi bu. Tamam. Yalnız ilim ilim düğüne. Gelin yani buyurun. Ya kıymalı da söyletirim size. Anlıyor musun? Et pahalı ama ne yapacak? Kolu komşu 3-5 kuruş bir araya gelirik yaparız ya. Anlıyor musun? Neyse iyi bir çay bir de komşu yoğurdu koyarım. Ha, bekmez armut ne yani. Gelin yani. Tamam bekliyor ha. Lan bu Nazım'ın işleri. Ha yavrum çok sağ ol ha, tamam mı? Babangile neyin selam söylersin. Kolay gele yani. Sizi izliyor biz de haber ajanslarını, anlıyor musun? Hadi yavrum. Selam söyle hadi bakalım. Allah kolaylık versin. Allah devlete zeval vermesin ama o. Anlıyor musun yani? İyi yani tamam. Ne gün geliyorsunuz? Ha, tamam. Cumartesi mi? Ha, deli gün gelseniz olmuyor mu?